Sökeceğiz bunu.
Dayı, çantanın içinde bez yoktu.
Efendim?
Ben de sana kendi bezimi getirdim.
İyi yapmışsın. Şimdi
Bak dayı daha tertemiz. Dayı bak tertemiz daha. Ben buna bisiklet taşımadım.
tamam. Video çekiyorum kendime. Nasıl güzel çekiyor mu acaba?
Al.
Hı? Ben çekeceğim mi, ben çekeceğim.
Ben çekemem. Benim elim böyle böyle titriyor.
Telefona bir şey olmaz ki. Titremez ki.
Niye?
Titremez çünkü denge, süper denge açtı. Al istersen eline, ben sökerken sen de göster. Buradaki civatayı söküyor.
Dayı bence durdur, tamam mı? Sen durdur, sen sökünce başla.
Yok yok. Sen al eline telefonu ya da kaç oradan önümden. Alma eline. Çeksin. Civataları üzerime katıyor. Civatalar. Başka. Sökülecek civata, içerideki civataları sökülüyor. O sökülür. Tamam.
Dayı.
Bu da sökülür.
Dayı.
Efendim.
Ben de koltuğu sökeyim mi?
Sök.
Biraz daha şöyle aşağı doğru eğdirelim de net çeksin. Şu şekilde.
Dayı bunun alyanı elinde mi?
Bunları söktük. Ha?
Alyan elinde mi? Buradaki alyanları bilmiyorum.
Elimde var.
Versene alyanı. Versene dayı alyanı.
Hı?
Oradaki deşikleri. Sinyalleri çıkartayım mı?
Yok, çıkarma. Tamam, sıkıntı yok. Şu şekilde.
Şimdi. Derken demiyorum ama. Miraç'la şeyi diyorum. Şimdi ya o. Adını unuttum. Miraç'la ister mi? Başka bir şey? Dayı alyanı verir misin?
Ne yapacağım?
Koltuğu sokacağım şimdi. Alyanı ver de ben şu koltuğu bir sökeyim.
Al. Şunu da sökeceğim, versene. Koltuk da sökülecek gerçi de.
Ben sana sökeyim.
Al sök koltuğu.
Aha dayı alyan içeri gitti.
Nasıl içeri gitti lan?
Evet.
Allah canını almasın. Ver onu da.
Bunu almayacağım mı?
Alacağım. Bir dakika. Altında cıvatalar var. Onları da çözeceğim. Gördün mü?
Ya sen mi koydun onları?
Evet.
Niye diğer türlü olmuyor mu? Heh, tamam. Sökeyim mi burayı, sen sökmüşsün.
Söktüm.
Neresi var?
Alyanı aldım. Şey nerede? Ha orada, versene onu bana.
Benim alıp çeksen daha güzel olur değil mi? Ben bana alıp çektim ama gösterseydik millete ha. He? Birileri kendisi yapmak ister belki. Motor tamirini.
Biri mutlaka ister.
Ben atacağım işte. Millete faydası olur.
Bu pullar çıkacak mı?
Ver.
Şurada da var bir tane.
Civatayı ne yaptın? Onu da ver cebime katıyorum.
Burada da var ha bir tane.
Yok burada pul ya. Dur sen onu ben ayarlayacağım. Açıl bakayım abi.
Başka bir yer var mı? Ben de bunları sökeyim mi? Ben sökeyim. Gökhan abim neredeymiş?
Gelir şimdi biraz.
Bu çıkmıyor değil mi? Bu çıkmıyor.
Evet.
Şimdi burada var bir tane. Burası var.
Bunu aslında 12 tutuyor da. 12 lokma lazım. Nereye koydum bunu?
Ben gevşeteyim istersen. Benim elim küçük ya biraz.
Şöyle bir şey yok.
Şimdi şöyle oldu. Depo düşmez değil mi?
Düşmez.
Gökhan abim gelene kadar biz yaptık bile ya. Değil mi?
Aynen.
Bunlar var değil mi şimdi? Ben tutayım mı depoyu? Bak benzin var şimdi. Ben tutayım depoyu istersen.
İstersen telefonu al göstersem olmaz mı?
Olur.
He?
Olur.
Getir gel telefonu. Getirdin mi?
Hı hı.
Bunu buradan çıkarıyoruz. Görüyor musun? Nasıl görülüyor değil mi? Evet. Bunu buradan çıkardık. Şimdi bunu çıkaracağız. Geldi. Aranan kap. Bana şeyi versene.
Gökhan abi versin.
Gökhan bana şeyi versene oradan. <laughs> Nerede lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleyküm ve selam.
Şey lazım ya. Garga.
Ne lazım?
Garga burun.
Garga burun mu?
He.
Ne yapıyorsun ya bunu?
Bunu buradan sıktıracağım. Öyle çıkıyor. Başka türlü çıkmıyor.
Ha.
Bak şu var ya, bak şu. Görüyor musun şunu?
Bir de video çekiyor ya. Allah'ım yarabbim ya.
Bana çektirtiyor, ben diyorum çekmiyorum, çektirtiyor.
Çek lan.
Çek lan, iyi çek.
Bak bu buradan bastırıyorsun. Çekiyorsun. Ama bir türlü çıkaramadım. Bunu
Bas oradan.
çek. Gelmesi lazım iki.
Gelmiyor.
Ya şu tırnak.
Versene Ekrem abi. Dur bir.
Çıkıyor çıkıyor, çıktı tamam. Çıktı.
Tamam.
Şu şekilde aldık depoyu. Elimizle depoyu aldık.
Hava değişir gel söktüğü ne?
He?
Hava seni değişir gel söktüğü ne?
Hafif salmadık.
Allah'ım ya.
Değil mi?
Ya.
Gördün mü? Motoru göster bakayım.
Gördüm.
Şöyle detaylı.
Hava çek. Hava seni değişir gel.
Yakından çekmeler orada. Uzaktan biraz oradakini de al.
Hava nerede ya? Burada değil miydi ya?
Orada orada. Hafif orada. Şuradan çeksene ön tarafını.
Na çık, çağın çıkıyordu bu. Civatalı mıydı bu?
Yok geriden ya, şuradan aşağıdan.
Civatalı. Civatalı ya bu.
Aşağıdan diyorum bak nereye gidiyor?
De aşağısı burası.
Ya motorun sağ tarafını çeksene.
He.
Solunu çek, solunu.
Allah'ım. Geri doğru biraz gerile. Heh. Gel buraya göstereyim bak neyin ne olduğunu. Herkes bilsin ya, Gökhan da bilsin burada. Bu benzin pompasına giden kablo. Buradan gidiyor. Şu motorun içine veriyor. Benzin pompası buna, benzin buraya basıyor içeri. Bak bunu daha önce işlem yapmışlar burada.
Karbüratöre basıyor işte.
Aynen buna işlem yapmışlar. Buradan büyük ihtimal benzin kaçırıyordu. Bozmuşlar bunu bak. Sonra cırt cırt yapmışlar onu.
Filtre filtre hadi.
Tamam. Ya da kapatabilirsin artık, şu filtreyi değiştirelim biz.
Filtre burası.
Filtreyi değiştirirken çekmeyeceğiniz mi?
Çekmeyeceğiz.